Sevgili dostlar, yer Ankara Çankaya, ismi Mörfi, erkek ve kısır, bir veya iki yaşlarında, çok zeki ve mama verene mama vereni aşkı zannediyor. Bir kamu kurumunda odalara girdiği için bir kutuya, kutuya konularak araziye atacağız diyorlar. Durumu fark edip biraz süre e, istemiş arkadaşlar ve e, acil sahiplendirilmesi gerekiyor. Lütfen e, yardım edin e, diye not bırakmış. Bu güzelliği e, lütfen e, ömürlük, e, ona e, hayat boyu sahip çıkabilecek hayvansever bir dostumuzu arıyoruz. Ya şu suratının güzelliğine bakın, şu gözlerin parlaklığına bakın. Ve özellikle bir kamu kurumunda olup da e, bir cana böyle sahipsizce sokağa bırakılması hiç e, insanın vicdanına el vermiyor. E, sahip çıkmaları gerekirken e, böyle bir güzelliği sokağa atmaları anlam vermek gerçekten zor. E, sevgili dostlar, e, sizlerden ricam e, bolca bir paylaşım desteği ve bu güzelliğe e, sıcak bir e, yuva bulmamız. Ee, sevgili dostlar, bu videoyu bolca paylaşırsanız vakit bulup sevinirim. Ayrıca e, kanalıma abone olup videolarımı beğen yapıp videolarımı da paylaşma imkanınız olursa e, sevinirim. Hepinize keyifli bir e, hafta geçirmeniz dileğiyle e, iyi günler diliyorum.